Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün Betül bizlerle. Merhaba Betül, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum Birsen.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün okul öncesi öğretmenliği hakkında konuşacağız ve Yıldız Teknik'le alakalı konuşacağız ama öncelikle seni tanıyarak başlamak istiyorum. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. İsmim Betül Aksu. yirmi beş yaşındayım. Yıldız Teknik Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği mezunuyum. iki bin on sekizde mezun oldum ben. Bir yıl ücretli öğretmenlik yaptım. İki yıldır da Trabzon'da sözleşmeli öğretmen olarak çalışıyorum. Şu an Rize'de yaşıyorum. O şekilde.
Hı hı, anladım. Peki okul öncesi öğretmenliği seçtiğine pişman mısın? Yani tekrar seçme gibi bir imkanın olsaydı yine okul öncesi öğretmenliğini seçerdim ben diyor musun?
Şöyle, aslında okul öncesi öğretmenliği çok isteyerek tercih ettiğim bir bölüm değildi. Ben e, üniversite sınavında şeyi, yani hedefe ulaşamamıştım aslında.
Ha.
Ne oldu? Neden okul öncesi öğretmenliği tercih ettim? Ataması rahat. İşte e, bölümü bitirdikten sonra belki çok zorlanmadan hemen bir işe girme imkanım olur. Bunları düşünerek biraz babamın yönlendirmesiyle aslında tercih ettim. E, başta nasıldı? Aslında çift anadal yaparım. İşte farklı bir bölüm okurum veya farklı bir şekilde artık iş imkanı oluştururum kendime diye düşünüyordum. Sonra tabii okumaya başladıktan sonra staja başlayana kadar, yani üniversite üçüncü sınıfta bir staja başlıyoruz. Başlayana kadar hiç kendimi bir okul öncesi öğretmeni olarak düşünememiştim aslında. Çok benimle çok alakasız bir bölüm olduğunu düşünüyordum. Ama staja başladıktan sonra aslında düşündüğüm gibi olmadığını, aslında bana uygun bir meslek olabileceğini düşünmeye başladım. Ondan sonra aslında bir daha pişman olmadım. Yani staj dönemlerim güzel geçti. Sonra zaten mesleğe başladım. Yani gördüğüm, yani gördüğüm okul öncesi öğretmenleri gibi olmak zorunda olmadığımı fark ettim aslında. O yüzden bir pişmanlık yaşamadım. Zaten çalışma şekli, ben çok çalışmayı seven bir insan değilim. Ee, bana uygun olduğunu fark ettim aslında çalışmaya başladıktan sonra. Özellikle devlette çalışmaya başladıktan sonra. Yani özelde çalışsam belki yani daha çok zorlanacaktım. Çalışma saatleri çok daha fazla oluyor özellerde. Belki pişmanlık yaşayacaktım, bunu bilemiyorum ama şu an ben yani rahat şartlar altında çalıştığım için herhangi bir pişmanlık yaşamadım. Memnunum yani.
Anladım. Peki Yıldız Teknik Üniversitesi okul öncesi öğretmenliği bölümünde zorlandın mı? Yani ders içerikleri hakkında bilgi verir misin bize biraz?
Aslında hiç zorlanmadım. Yani ben eşit ağırlık çıkışlı bir öğrenciydim. Ee, okul öncesi öğretmenliği hakkında çok bir fikrim yoktu. Dersleri nedir, sayısal dersi var mı, sözel derslerin ağırlığı ne kadar. O dönem aslında ben bölüme bilinçsiz bir şekilde girdim. Sonra başlayınca ben tabii matematikle veya yani sayısal derslerle biraz meşgul olmayı da sevdiğim için yani hiç e, ders içeriklerini de araştırmadan kazandım ben bölümü. Başladıktan sonra tamamen sözel olduğunu fark edince bana çok kolay geldi aslında. Yani çalışacak bir şeyler bulamıyordum kendime sınav dönemlerinde. Bakıyorum yani böyle tamam derste güzel ders dinliyorum, ilgi de.
Bir boşlukta mı hissettin kendini? Ay, sayısal yok falan diye.
Aynen öyle diyorum ya, tam hiçbir şekilde araştırmadan bilinçsiz bir şekilde girdiğim için ben bölüme bir hani dedim yani ders ne, sözel, tamamen sözelden oluşan ders içeriğini çok beklemiyordum ben. Yani o beni biraz şaşırttı. O yüzden kolay geldi açıkçası. Yani final dönemlerinde, vize dönemlerinde bütün arkadaşlarım oturup ders çalışırken ben böyle çalışacak bir şey bulamıyordum tamamen sözel oluyor. Tabii ki çalışacak şeyler var. Yani tabii ki çalışanlar onun farkını sınav sonuçlarında ortaya döküyorlar ama sözel olduğu için ben de Onu yani çok zorlanmadım açıkçası.
Evet. Anladım. Peki bölümden mezun olurken ortalaman kaçtı?
Kaçtı? iki doksan dokuzdu. Ama şöyle, yani birinci sınıfta ben neye uğradığımı çok anlamadım. Çalışacak bir şey bulamamam, e, tamamen sözel olması, adapte olmak derken birinci, yani ilk senemin ilk döneminde çok düşük bir ortalama geldi bana.
Hı hı.
Kalmadı.
Zaten birinci, birinci sınıf ve ikinci sınıf bütün ortalamayı belirleyen aslında onlar oluyor arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken de bu. Yani öğrenci üçüncü sınıfta kafasına dank ediyor ama üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf çok fazla bir ortalama getirmiyor. Ondan dolayı birinci sınıftaki ortalama, ikinci sınıftaki ortalama çok önemli. Sen de aslında onun mağduriyetine uğramışsın. Yani birinci sınıftaki ortalamanın düşük olması bir sonraki dönemlerdeki ortalaman yüksek olsa da çok etki yapmamıştır.
Şöyle, evet, yani birinci sınıfın birinci döneminde özellikle ben o adapte olana kadar, çalışacak bir şeyler bulana kadar böyle ne çalışacağım, ne edeceğim, ne oluyor, bölüme adapte olana ilk dönem zaten baktım ya iki otuz dört bir ortalama geldi ama sınıfta üçün üzerinde genelde işte ortalamalar. Sonradan tabii ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta bölümü sevmeye başladıkça, yani dersi derste anlayıp e, ilgi duymaya başladıkça ortalama bayağı yükseldi. Hatta, hatta dördüncü sınıf aynı zamanda K P S S'ye hazırlandığım dönem e, daha yorucu bir dönem olmasına rağmen kaçtı? üç seksen ortalama gelmişti bana. Son sınıfın birinci döneminde, ikinci döneminde yüksekti bayağı ama birinci sınıf o kadar düşüktü ki o yüzden ortalamamı iki doksan dokuza çekti.
Evet.
Ama şöyle, hani ortalamayla alakalı bir sıkıntı yaşadım mı ben mezun olduğumdan beri?
Evet.
Hayır, yaşamadım. Yani kimse bana kaç ortalamayla <laughs> mezun oldun diye sordum. Hayır, sormadım.
Onu da sor, onu da e, soracağım sana. Yani ortalama, yani iş sektöründe ortalama ya da mezun olan okulun bir önemi var mı bu noktada?
Tabii ki var. Ya ben henüz yüksek lisansa başlama fırsatı bulamadım. Yüksek lisansa başvururken başvuracağım üniversiteye de bağlı bu. Yani belli bir başvuran sayısı var. Bunlar arasından bir seçim yapılıyor. Yani üniversite kendine yüksek lisans yapacak öğrenci seçerken tabii ki ortalamaya dikkat ediyor. Ben bunun mağduriyetini henüz yaşamadığım için bilmiyorum. Ama tabii ki yapacağım, yüksek lisans yapmak istediğim üniversiteye başvurduğum zaman yani o kısma gelince yüksek lisans kısmında ortalamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Yüksek notların işe yarayacağını düşünüyorum o dönemde.
Peki iş anlamında işe girerken bu karşına çıktı mı? Yani iş başvurularında bölümünün ya da işte ortalamanı sana sordular mı? Bununla alakalı böyle bir şeyle karşı karşıya kaldın mı?
Şöyle, iş başvurusu deyince ben üniversite son sınıfta İstanbul'da okurken e, mezun olacağım, memlekete dönmeyeyim, ne yapacağım telaşıyla hem K P S S'ye hazırlanırken İstanbul'da ben özel okullara başvurma fırsatım oldu. Oralarda da bana ya daha çok K P S S düşünüyor musun? İşte üniversitemle ilgileniyorlardı daha çok. Yani ortalama soran birine denk gelmedim ben şu ana kadar açıkçası.
Hı hı, anladım. Yani burada zaten şöyle birçok öğrenci aslında ortalamanın iş sektöründe önemli olduğunu düşünüyor. Ben de ilk üniversiteye gittiğimde bu şekilde düşünüyordum ama aslında ortalamanın çok bir anlamı yok. Sadece yüksek lisans yaparken e, anlam ifade ediyor. Onun dışında çok bir anlamı yok. Ama üniversite anlamında üniversitenin marka imajı e, önemli olduğu için iş alımlarında bunun bir önemi var. Özellikle özel sektöre başvuru yaparken bunun bir önemi var. Yani e, sen K P S S söyledin. Peki e, okul öncesi öğretmenleri devlette çalıştığı gibi aynı zamanda özellerde çalışabiliyor. Başka alanlar var mı çalışabilecekleri?
Öncesi öğretmenleri yani özelde çalışabiliyorlar. Yani benim çevremden yola çıkarak düşünüyorum. Bizde genelde iki seçenek, ya özel bir okulda çalışacaksın ya da devlete atanacaksın. Onun dışında zaten dört yıllık okul öncesi öğretmenliği okuyup farklı bir şeyle meşgul olan yani birkaç arkadaşım var ama bunlar çok ufak bir azınlık yani. O yüzden çok şu vardır bu vardır diyemeyeceğim bu konuda.
Şeyi merak ettim. Kendiniz mesela okul açabiliyor musunuz, anaokulu falan? Onunla yetkiniz var mı?
Yani belli, belli bir aslında şöyle, ben okul öncesi öğretmenliğini hiç istemiyordum dedim ya üniversiteye yerleşirken.
Hı hı.
Yani babam beni bu konuda ikna etmeye çalışırken bana daha çok şey söyledi. İşte sana bir okul, işte okul müdürü olursun, yönetici olursun, işletmeci olursun, öğretmen olmak zorunda değilsin. Aslında ben bu yani hayallerle ben biraz başladım. Tabii ki açılabilir ve bunun için sermayen gerekiyor ve belli bir yılı doldurmak gerekiyor meslekte.
Hmm.
Belli kriterleri var. Alınması gereken bazı işte yeterlilikler, sertifikalar var. Açıkçası ben henüz çok detay bilmiyorum şu an.
Hı.
Ama bildiğim kadarıyla bu
Anladım. Peki e, okul öncesi öğretmenlik tercih edecek kişi de şu an e, bu tercih sürecindeyken olmazsa olmaz özellik nedir sence? Yani okul öncesi öğretmenliği tercih edecek olan arkadaşlar şu özellik size yoksa kesinlikle tercih etmeyin, çok zorlanırsınız falan diyebiliyor musun? Ya da şöyleyseniz e, tercih edin falan diyebiliyor musun bu noktada?
bir kere
Kişisel, kişilik, kişilik özelliği olarak.
bir kere olmazsa olmaz olan şey, hatta bunu söylememe bile gerek yok. Çocukla çocuk olabilmen gerekir. Yani çocukla çocuk olabilmen gerekir. Çocukları seviyor olman gerekir. Çocuklara karşı sabrının, tahammülün yüksek olması gerekir. Ee, onun dışında zaten sabırlı bir insan olman gerekir.
Hı hı.
Yani şöyle, çocukların dünyası bambaşka. Ee, onların dünyasına ilgi duyabilmek gerekiyor birazcık. Yani şimdi mesela çocuklar mesela belli bir yaş grubu, özellikle bizim ilgilendiğimiz yaş grubu çok soru sorarlar. Keşfetme döneminde olurlar. Ee, o çocuklara karşı mesela seve seve, yani bıkmadan, usanmadan, onların, onları köreltmeden, heveslerini kırmadan cevap verebilmek gerekir.
Bütün sorularına.
Yani çocuklara karşı bıkkın olmamak gerekir. Bu da birazcık işte çocukla çocuk olabilmek, onların gibi düşünebilmek, onların dünyasına inebilmek, girebilmek gerekir. Ya bu olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Eğer bu özellik yoksa okul öncesi öğretmeninde, yani onun yetiştireceği çocuklara da yazık aslında. Yani daha
Evet. Ya bu üç dört yaş e, sanırım oluyor bu çok soru sorma dönemi, değil mi?
dört yaş.
Ya benim yeğenim var, yani gerçekten hani sorunun cevabını daha dinlemeden yeni bir soru <laughs> üretiyor. Yani sırf soru sormak için soru soruyorlar. Gerçekten çok <laughs> yani gerçekten sabır dedin ya, o noktada çok katılıyorum sana. Sabırlı olmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Yani soru sormak için soru soruyor demeyelim de aslında anlamak lazım birazcık çocukları. Yani kocaman bir dünya. Soru soracak aslında öğren-, öğrenmek istediği çok, evet, yani ufacık bir şey bile olsa, bir masa bile olsa onunla alakalı merak ettiği tonla şey olabilir çocuğun.
Evet. Milyonlarca şey var.
O yüzden birazcık çocukları yani onların yaşına inerek, yani empati yaparak, biraz onları anlayarak yapmak gerekir.
Evet. Kesinlikle evet. Evet, bu konuda katılıyorum sana. Peki okul öncesi öğretmenliği okuyan, özellikle Yıldız Teknik'te okurken mesela e, mezun olduğunda karşına çıkan İşte bir eğitim, seminer, sempozyum, bunlara kesinlikle katılın diyebildiğin böyle aklında olan bir eğitim var mı öğrencilere? Çünkü şunu da şundan dolayı soruyorum. Öğrenciler çok farkında olmayarak başvuru yapıyorlar ve sektörden, yani işte mezun olduklarında üniversiteden e, iş sektörü bu evrakları ya da eğitimi istiyor ama o zaman kaybı oluşturuyor. Hani okuldayken alabilecekleri bir eğitim, kurs, seminer var mı? Yoksa okul bize bu donanımı veriyor mu diyorsun?
Şöyle, yani tabii ki okulun kattığı çok fazla şey var ama e, kendini geliştirmek için e, şöyle biz mesela üniversite okurken bize bilmem şu kadar fiyata şöyle bir sertifikalandırma programı var. Bu sertifikalar şöyle işinize yarayacak, böyle işinize yarayacak deyip bize bir sürü mesela sertifika aldırdılar. Ama ne kadar öğretisi oldu?
Hı hı.
Bizim amacımız yani biz kendimize bir şeyler katmak olsa da olmasa da o sertifikaları aldık, kenara koyduk. Çok bir işimize de yaramadı açıkçası. Ama amaç kendini geliştirmek.
Hı.
Kendini okul öncesi öğretmeniyken aynı zamanda başka alanlarda, yani yeterli görmek istediğin alanlarda geliştirebilmekse tabii ki de gerekiyor. Ya mesela ben bir okul öncesi öğretmeniyim. E, drama eğitimi ekstradan mesela almak isterim veya aldım. Bunun bana fa- mesleğime faydası var.
Hı hı.
Kendimi geliştirmek için faydası var. Yani şöyle bir iş başvurusu yaparken işte bu da lazım olur, şu da lazım olur. Bunlar işte dikkatlerini çekmemi sağlar düşüncesiyle değil de kendini geliştirmek. Mesela bir sınıf içindeyken sana ne lazım olacak? E, bu eğitimi almam bana ne katar? Çocuklara ne katar? Sınıf içerisindeki atmosferi ne kadar etkiler? Bunu düşünerek biraz aslında adım atmak gerekir bu konuda. Yani
Evet, bütün hepsine e, yani böyle saldırıp hepsini almaktansa e, aslında kendi alanına yönelik e, yapmak, bu konuda eğitimler almak daha mantıklı.
evet.
Evet, peki e, hı hı, buyur.
Mesela örnek ver, örnek vereyim bir tane. Ben e, üniversitedeyken bir işaret dili eğitimi almıştım. Tamamen kendimi geliştirme amaçlı. Merak, ilgi duyduğum için zaten özel eğitim, okul öncesi öğretmenliğinin yanı sıra özel eğitime de ilgi duyuyordum ben her zaman. Özel eğitim alanında böyle bir iki sertifika almışlığım vardı. Mezun oldum. E, evime yakın bir yerde bir özel eğitim kurumunda otizmli, OÇEM diyorlar bu, e, oraya. Otizmli okullar, e, pardon konuşamadım. Otizmli çocuklardan oluşan bir okul oluyor bu. O okulda mesela ücretli öğretmenlik yapma imkanım oldu. Orada aynı zamanda ayrıyeten bir sertifikalandırma programına başladım. Ve ya şu an mesela bunu neden yaptım? Ben özel eğitim alanında kendimi neden geliştirmek istedim? Çünkü bir okul öncesi e, sınıfında kaynaştırma öğrencisi olabiliyor. Otizmli bir çocuk, zihinsel e, geriliği olan bir çocuk o sınıfta olabiliyor.
Hı.
Kaynaştırma da altında o sınıflara verilebiliyor. Öğretmen o çocuğa hitap edemezse, o çocuğa e, nasıl muamele etmesi gerektiğini bilemezse o çocuk orada biraz yani geriye gidiyor. Olması gerekenden geriye gidiyor. Yani o kaynaştırma adı altında çocuk diğer bireylerden, normal bireylerden bir şeyler öğrensin diye o sınıfa getirilirken e, öğretmen çocuğa hitap edemediği için çocuk biraz daha geri planda kalıyor. Bu çok büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Ben bunu staj yaptığım dönemlerde fark ettiğim için kendimi özel eğitim alanında geliştirmek istedim. Bu sene de mesela çalıştığım okulda e, norm fazlası olunca özel eğitim sınıfında görevlendirildim. Ve gerçekten bana o aldığım sertifikalandırma programlarının çok şey kattığını fark ettim. Otizmli çocuklara bir şeyler verebildiğimi fark ettim. Yani onlara hitap edebildiğimi fark ettim. Gelişimlerini gözlerimi somut bir şekilde gözlemleyebildim.
Çok güzel.
Yani demek istediğim sertifikalandırma programlarını biraz bilinçli almak gerekiyor. Aman sertifikam olsun kenarda dursun değil de amacının ne olduğuna biraz yönelmek gerekiyor. O programın bana ne katkısı olacak diye düşünebilmek gerekiyor birazcık.
Hı hı.
Evet, bu konuda gerçekten katılıyorum sana. Peki stajlarından bahsettin. Biraz bu konuyu açabilir misin? Yani okul öncesi öğretmenliğinde stajını okul mu buluyordu? İşte hangi dönemlerde staj yaptın? E, staj yapmakta zor, yani stajını bulmakta zorlandın mı? E, bu konulardan biraz bahsedebilir misin?
Şöyle, yani diğer okullarda bu şekilde mi bilmiyorum ama bizim okulumuz staj yapacağımız yerleri, hangi okulda yapacağımızı, hangi sınıfta olacağımızı kendileri yerleştirme yapıyorlar.
Hı hı.
Yani okul kendisi yerleştirme yapıyordu bu konuda. E, üçüncü sınıfta başlıyordu bizim stajımız. Üçüncü sınıftaki staj gözlem stajı daha çok. Yani sınıf içerisinde haftada bir gün gidiyoruz. Ders saati boyunca biz orada gözlem yapıyoruz. Yarım gün bizde oluyor eğitim. Yarım gün boyunca sınıfta öğretmenin stajyeri olarak gözlem yapıyorsun. Dördüncü sınıfta daha çok e, uygulayıcı olarak staj yapıyorsun. Yani etkinliklerini hazırlıyorsun, bütün günlük bir plan yapıyorsun. O hafta gittiğin zaman sınıf sana ait oluyor. Bir öğretmen gibi stajını görüyorsun ve bu kesinlikle olması gereken bir şey. Gerçekten ben ne öğrendiysem, kendime ne kattıysam, yani okul hayatım boyunca söylüyorum. Uygulamaya başlayınca benim özgüvenim yerine geldi. Yani başta hatta böyle yani uygun uygulama yapacağım, etkinliği nasıl yapacağım, acaba yapabilecek miyim? Bunun stresini mesela zamanla kaybettiğimi fark ettim. Artık sınıf hakimiyetini yavaş yavaş kazandığımı fark ettim. Eğer bu staj dönemi olmasaydı ben okula işe başladığım gibi çocuklarla baş başa kalsaydım, uygulama dönemi olmasaydı büyük bir sıkıntı yaşayacağımı aslında düşünüyorum. Yani staj dönemlerinin o yüzden çok büyük bir katkısı, getirisi var. Tabii stajyerlerini okulun ayarlıyor olması da güzel bir şey. Çünkü biz çok kaliteli güzel okullarda, iyi öğretmenlerin yanında stajlarımızı yaptık. Her okul aynı imkanı tanıyor mu bunu bilemiyorum tabii ki.
Peki e, yani Yıldız Teknik size bu konuda imkan veriyor. O okullarda kalma gibi bir durumun söz konusu mu? Yani öğrenciyi e, okul beğenirse, yani özel okulda mı yaptınız stajlarınızı yoksa devlet okulunda mı yaptınız?
Devlet okullarında yaptık biz. Yani şöyle oluyor, okul idaresi ister istemez seni staja giderken tanıyor, görüyor. Ee, orada bir çevre ediniyorsun. Ücretli öğretmenlik yapmak istersen ki okul öncesi öğretmenliğinde genelde okul bittikten sonra hemen atanma diye bir şey yok zaten bizde. Bir beş altı aylık bir bekleme süresi oluyor en az. Belki bir yıl. O dönemde ücretli öğretmenlik yapmayı tercih edenler olabilir. Özel okullarda başlamak isteyenler de olabilir tabii ki ama çevre ediniyorsun ve okul idaresinin okul öğretmen seçerken ücretli öğretmenlerden bahsediyorum. E, tanıyor olması, biliyor olması, e, gayretli olup olmadığını, işini ne kadar yapabileceğini biliyor olması önemli bir nokta aslında. Ama ücretli öğretmenlik düşünüyorsan, yoksa zaten atama mevzusu olunca bunun hiçbir önemi yok tabii ki.
Evet. Peki şunu merak ettim. Yıldız Teknik Üniversitesi genel anlamda nasıl bir üniversite? Yani şunu da sorayım hatta. Üniversitedeki bölüm hocaları nasıldı?
Şöyle, aslında ben okurken çok bunun farkında değildim. Yani çok çalışkan bir öğrenci de değildim aslında. Yani derslere çok ilgi duyan, işte notunu derste tutan, sınavlarına hazırlanan, yani okulla, hocalarla arası çok iyi olan bir öğrenci değildim. Yani biraz gidip geliyordum aslında. Derslere ilgi duyuyordum sadece. Bu bir ekstraydı benim için. Ama ben okulumun aslında hoca, okulumun ve hocalarımın kalitesini ne zaman fark ettim? Mezun olduktan sonra fark ettim. Ya mesela şöyle oluyordu.
Biraz geç olmuş.
Evet, şöyle oluyordu mesela. Biz bir dersi alıyoruz, işte devam zorunluluğu var. Bize yaptırılan uygulamalar, zorunlu tutulan ödevler. Diğer üniversitelerle, işte diğer üniversitelerde okuyan arkadaşlar ister istemez bir münakaşaya girme fırsatımız oluyordu. İşte biz, siz öyle mi yaptınız, işte bizim devam zorunluluğumuz yok. Aa, biz çok rahat geçtik, işte biz çok kolay geçtik. Biz bunlara çok özeniyorduk mesela. Onlar öyle yapıyorken bizimkiler niye bu kadar zorluyor diye.
Bu bizim için olumsuz bir durumdu aslında o zaman. Ama mezun olduktan sonra aslında çok çalışkan bir öğrenci olmamama rağmen alanıma ne kadar vakıf olabildiğimi fark ettim. Bu tamamen hocalarımızın zorlaması, verdikleri zorunda tuttukları o ödevler, uygulama ödevleri. Yani öyle ödevlerimiz oluyor ki İstanbul'u karış karış gezip okul inceliyorduk, işte müze geziyorduk, işte farklı şeylerle meşgul.
Vay canına.
Evet, bunlardan şikayetçiydik biz okurken. Ama ben mezun olduktan sonra farkında olmadan aslında ne kadar alanıma hakim olduğumu fark ettim. Bu okulumun çok büyük bir artısı. Bunun faydasını sonradan, yani aslında avantajını sonradan fark ettim.
Aslında bu noktada İstanbul'da olmanın da büyük bir artısı var diye düşünüyorum.
Hocalarım kesinlikle
Yani çok fazla etkinlik anlamında.
şöyle, yani biz aslında yani Trabzon'daki, Samsun'daki bir okulla kıyaslamıyorduk. İstanbul'da diğer okullarda, diğer üniversitelerde, yine köklü üniversitelerdeki arkadaşlarla konuşurken işte işte bizim şöyle bir zorunluluğumuz yoktu.
He.
İşte sizi çok zorlamışlar. İşte bizi şöyle yapmadık. Biz yatarak geçtik. Bu tip muhabbetlerin çok içinde kalıyorduk. Çok sitem ediyorduk.
Evet.
Hocalarımıza çok kızıyorduk. Niye bu, bu kadar bizi bunaltıyorlar? Niye bu kadar zorunda tutuyorlar? Ama işte farkında olmadan, ki kendim için söylüyorum, çok çalışkan bir öğrenci olmamama rağmen aslında hakim olduğumu öğrendiğimi fark ettim. Bunu mezun olduktan sonra, işe başladıktan sonra fark ettim. Özellikle de e, mesela yeni mezun bir öğretmen veliler tarafından çok istenmez, devlet okulları için söylüyorum. Veliler çok istemezler, işte bilmiyordur, etmiyordur, toydur diye. Ama mesela velilerim benim yeni mezun olduğumu öğrendikleri zaman şaşırıyorlardı. Ya bu da tamamen okulumun bana kattığı o şeyden, eğitimin kalitesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Öyle bir avantaj yani Teknik Üniversitesi.
Bence de Yıldız Teknik. Yani boşuna Yıldız Teknik değil. <laughs> Boşuna Yıldız Teknik değil diyorum ben.
Şunu da söylemek istiyorum. K P S S konusunda da eklemek istiyorum. Mesela K P S S'ye okuduğum okul sayesinde ben yani çok fazla çalışmadım. Mesela alan sınavı var bizde. Alan sınavında ben çok fazla çalışmadım. Yani bir altyapıyla mezun oldum okuldan.
Hı hı.
Bunu söylemek istiyorum. Yani K P S S anlamında da çok faydası oldu bana. Dersleri uygulayarak ve kaliteli bir şekilde alınca e, alanına da vakıf oluyorsun ve bu K P S S de büyük bir kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda eğitim bilimleri dersleri de alıyoruz okulda. Bunu
Çok güzel, ne güzel. Gerçekten başarılı.
Ya dediğim gibi biraz altyapı kazandırıyor K P S S konusunda üniversitenin kalitesi.
Hı hı. Bence de güzel bir üniversite, zaten isminden de belli dediğim gibi. Peki İstanbul e, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne genel anlamda etkinlik anlamında yani bakacak olursak nasıl, yani festivaller falan oluyor muydu? Kampüsün normal Yıldız Teknik kampüsü bir içindeydin değil mi? Hangi kampüsteydin? Ayrı mıydı Yıldız Teknik'in? Üniversite, İstanbul Üniversitesi ayrı ayrı da kampüsleri. Yıldız Teknik hakkında çok bir bilgim yok. Bu konuda bizi bilgilendirir misin?
Yıldız Teknik'in bir Beşiktaş'ta kampüsü var. E, orası küçük bir kampüs ama ana kampüs diye geçiyordu.
Hı hı.
Ben Davutpaşa'daki kampüsteydim.
Hı hı.
Davutpaşa'daki kampüs daha büyük bir alana kurulmuş. Tepede bir kampüs. Taş binamız var ortasında. Ama kocaman bir alan. Zaten benim okuduğum dönemde de Beşiktaş'taki fakülteleri yavaş yavaş bizim kampüse taşıyorlardı. Şu an ne durumda tam bilmiyorum tabii.
Şöyle etkinlik faaliyet olarak aslında festivalleri olan, yani zaman zaman ünlülerle, e, tanınan popüler isimlerle söyleşiler düzenleyen bir üniversiteydi. Konserleri oluyordu, işte yaz festivali tarzı etkinlikleri oluyordu.
Hı hı.
Benim dönemimde yani çok olmadı bunlar. Biraz oldu, iptal oldu, farklı aksilikler yaşandı, sekteye uğradı birazcık ama zaten bu tarz etkinlikler, ya ben birkaç kere katıldım.
Evet.
Benim yani dört sene boyunca birkaç kere katılmışlığım var. Ama öncesinde daha yoğun yapıldığını biliyorum. Yani söyleniyordu çünkü şöyle festivallerimiz oluyor, böyle oluyor diye.
Hı hı.
Benim okuduğum dönemde bunlar genelde böyle bir aksilikler yaşandı, iptal oldu, olmadı. Ama genel olarak bu tarz etkinlikler düzenleyen bir üniversiteydi yani.
Bir öğrenci olarak haliyle bunları, yani üniversite tercihi yapacak öğrenci bunu istiyor. Peki İstanbul öğrenci şehri mi sence?
Evet, kesinlikle. Yani şöyle ben İstanbul Evet, yani İstanbul'u çok seviyorum ama e, mezun olduktan sonra özellikle gezmeye gittiğim zamanlarda çok farkına varıyorum.
İstanbul deyince gözlerim güldü.
Bunu İstanbul'da öğrenci olmak güzel. Çünkü geçinmek, yani yaşam şartları gerçekten, ben şu an Rize'de yaşıyorum. Bir öğretmen maaşıyla burada geçinmek ve orada geçinmek bir değil. Burada bizim pahalı diye adlandırdığımız kira, yani pahalı diye düşündüğümüz kira orada uygun olarak görülüyor ki İstanbul genel olarak zaten kalabalık bir şehir, kendine ayıracak vaktin az oluyor.
Evet.
Bir de bunun içine iş güç, iş güç girince daha da zorlaştırıyor hayatı. Ama öğrenciyken işte zaten bir tane akbilin var. Ona zaten öğrenciye ulaşım çok rahat gerçekten orada. Yani metro, tramvayıydı, vapuruydu.
Evet, evet.
Çok fazla bir stresin de olmayınca gerçekten güzel oluyor İstanbul öğrenci.
Tabii, geçim derdin olmuyor.
Evet, bir de yani kampüsün tanıdığı imkanlar, onun dışında ulaşımı zaten öğrenciye rahat olması, bunlar İstanbul'da gerçekten öğrenciye kolaylık sağlıyor. Ben çok yani bilinçli olarak gitmediğim halde İstanbul'da okumak, orada yani İstanbul'u öğrenciyken tanımak aslında benim için çok güzel bir şeydi. İstanbul'da öğrenci olmayı tavsiye ederim.
Hı hı.
Bir de imkan çok fazla orada. Yani her türlü işte etkinliğe dahil olabilirsin. Farklı bir sürü
Evet, evet, evet. Kesinlikle katılıyorum.
zorlukları da İstanbul okumak için güzel bir şehir.
Peki nerede kalmıştın sen üniversite boyunca? K Y K, kampüse yakın K Y K mevcut mu? Kiraları nasıl kampüs çevresinde?
Şöyle kampüse yakın K Y K mevcut. Bana çıkmamıştı. Ben ilk senemde, ilk iki senemde özel yurtlarda kalmıştım. Bizim okulumuzun içinde e, okulun Çağdaş Yaşam Derneği'nin bir yurdu var. Böyle altmış kişilik kapasitesi olan bir yurt. E, çok işte büyük torpiller gerekiyor o yurtta kalmak için.
Hı hı.
O şekilde bir yurt. Ama böyle tam kampüsün göbeğinde, benim fakültemin de yanında. Ben işte üçüncü senemde o yurda yerleştim. Şansım yaver gitti birazcık diyelim.
Üçüncü sınıfta anca torpil bulabilir.
Aynen öyle. Son iki senem orada geçti. Yani kampüsün içinde fakültemin yanındaydım. Gayet güzeldi.
Hı hı.
Kampüsün içinde zaten her türlü imkanı bulabiliyorsun. Dışarı çıkma ihtiyacı çok fazla hissetmiyorsun. Yani gerekmedi tabii ki.
Hı
Onun dışında K Y K çıktı mesela bana ne zamandı? İkinci sınıfta K Y K çıktı ama daha İstanbul'un diğer ucunda. Yani Tuzla taraflarında bir K Y K.
hı.
Sanırım Rize'den daha yakındır diye öyle o da beni oraya yerleştirdiler diye düşündüm. Oraya gitme imkanım tabii ki yoktu.
O şekilde sonra kampüsün içindeki yurda yerleştim ama kampüsün içinde yaşamak kesinlikle rahat oluyor. Neden? Çünkü sabahleyin toplu taşıma binmemek gerçekten çok büyük bir lüks. Yani kalkıp ders saatinden on dakika önce kalkıp derse gitmek çok büyük bir lüks.
Evet. <chuckles>
Ben bunu yaşadım birazcık. Benim için çok iyi oldu.
Şanslıymışsın gerçekten.
Evet.
Peki çevresinde kalan arkadaşların, böyle evlerde kalan arkadaşların var mıydı? Yani zorlanıyorlar mıydı evde kalırken? Kaç kişi kalıyorlardı bir evde? Kiraları falan ne kadardı ortalama?
Şöyle Paşa, yani bizim fakültenin olduğu yer Esenler'de kalıyor. Esenler e, yaşanılabilirlik açısından bence çok hoş bir yer değil. Hatta ben de ilk sene tanımadığım için Esenler'de yakın diye bir yurt tutmuştum. Orada kalıyordum ilk senemde. Yani çok hoş bir yer değildi. Bilen bilir zaten. Çeşitli sıkıntılar yaşadım.
Hı hı, evet.
Geç saatlere kalamıyordum mesela. Farklı problemler yaşanabiliyordu. Kiralar İstanbul'un birçok yerine göre belki biraz daha uygun. Ee, zaten ev arkadaşlığı işin içine girince birkaç kişi olunca çok da e, yüklü olmuyor ev kirası, rahat oluyor.
Hı hı.
Onun dışında yaşayan arkadaşlarım memnundu aslında. Yani çünkü kampüsün iki tane ana kapısı var. Birisi Esenler'den çıkıyor. Hemen orada zaten kiralık daireler falan oluyor, oradan başlıyor. Diğer tarafı metro çıkışı. Orada da yine aynı şekilde kiralık daireler var ama Esenler çıkışı tabii ki daha kullanışlı bir kapı. Daha giriş çık, rahat giriş, giriş çık yapılabilen bir kapıydı.
Anladım. Eee, peki
Ama bunun dışında K Y K yurtları da çok güzel. Yani kampüsün içinde kocaman bir erkek F S M diye hatırlıyorum. Fatih Sultan Mehmet yurdu, erkek yurdu var kocaman bir tane. Ondan sonra Cevizli Bağ, zaten bizim okuldan ringle Cevizli Bağ'a gidiliyor. Cevizli Bağ'da Atatürk Öğrenci Yurdu var. Orası da çok güzel bir yurt. Yani çıkarsa çok rahat koşullarda kalınabilecek, çok rahat edilebilecek yurtlar bunlar. Aynı şekilde İstanbul'un çeşitli yerlerinde Yıldız Tekniğe rahat ulaşımı olan bir sürü K Y K yurdu var zaten. Yani bunları
Sana Tuzla'daki çıktı ama.
bana
<chuckles> Öyle bir şey de olabilir.
kampüsün rahatlığı başka oluyor tabii ki.
Evet, kesinlikle. Yani çok çok rahat. Gerçekten o konuda çok şanslıymışsın. Buna katılıyorum. Peki mezun oldun. İstanbul serüveni senin için bitti. E, işe atıldın. İş yerinde en çok zorlandığın anı ve en böyle keyif aldığın anı bizimle paylaşabilir misin?
<laughs> Şöyle, ben mezun olduktan sonra İstanbul'da çalışırım düşüncesi vardı bende. Birkaç özel okulla hatta konuştum, görüştüm. Ama sonra dedim ki yani K P S S'den istediğim gibi bir puan alınca nasıl atanıp gideceğim. Bir sene gideyim ailemle durayım dedim. O şekilde Rize'ye geldim. İşte burada o bahsettiğim e, otizm okulunda çalışmaya başladım. Tabii ki işe otizmle başlamak beni çok zorladı.
Hı hı.
Orada yaş grubu büyük olup e, ağır öğrenciler vardı. Onlar yani çok özele girmek istemiyorum ama otizmli büyük çocuklarla uğraşmak beni biraz zorladı.
Hı hı.
Ama tabii ki bana tecrübesinin yani hiçbir şekilde karşılığı yok. Çok büyük tecrübe kazandım. O anlamda zorlandım. Yani otizmli çocuklarla başlamak beni çok zorladı. Ama onun dışında en güzel, en nasıl?
En keyif aldığın an? En keyif aldığın an?
En keyif aldığım an yani yaptığım işin karşılığını görmek. Karşılık derken şöyle. Mesela bir şey öğretiyorsun, öğretmek bir e, bir kazanımı çocuğa vermek istiyorsun ya, hani böyle özellikle otizmli çocuklarla çalışanlar bilir bunu. E, çok göremiyorsun. Acaba çocuk bunu alıyor mu, almıyor mu? Ama öyle bir an geliyor ki çocuk geliyor bir anda onu öğrendiğini böyle patlatıyor. Bir anda gösteriyor. O anın keyfi tadı hiçbir şeyde yok yani. Çocuğa Uğraştığın bildiğini görme anı.
Ne güzel.
Gerçekten o an hiçbir şey değişmem yani. Bunu tabii ki yaşıyorsun zaman zaman ama yine de onun keyfi hiçbir zaman azalmıyor yani. Hiçbir şeyle değişmem onu herhalde. Öğretebildiğini görmek, ona dokunabildiğini görmek, ona bir şeyler katabildiğini, hayatını değiştirebildiğini kıymetli gerçekten.
Evet. Çok kıymetli gerçekten. Bütün öğretmenler çok kıymetli. Gerçekten Türkiye'de çok çok iyi koşullar ve çok çok iyi şartlarda çalışırlar inşallah. Yani şu an atamalar mevcut gördüğümüz yani Türkiye'nin şartları. Ama öğretmenler başımızın üstünde yani gerçekten hepsi çok çok kıymetli. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Çok güzel şeyler öğretiyorsunuz yani. <laughs> Onun dışında tercih yapacak olan öğrencilere son olarak okul öncesi öğretmenliği için sorayım. Yani bölümünü önerir misin? Ne söylemek istersin bu konuda?
Şöyle, e, aslında şöyle, ben dediğim gibi ben sadece önü açık bir meslek diye tercih etmiştim.
Hı hı.
Ama benim o bölümü sevmem, aslında yapabildiğimi görmem, bunu keşfetmem e, büyük bir şanstı aslında. Yani o yüzden ben çocuklara genelde bilinçli tercih yapmaları gerektiğini önermek istiyorum. Yani iş imkanları iyidir diyerek tercih etmek kesinlikle sağlıklı değil.
Evet.
Yani yarın bir gün öğretmeni olacağınız çocuklara da çok büyük bir haksızlık.
Evet.
Benim, yani benim olan, evet, kesinlikle bunu bilerek, yani çocuklarla zaman geçirmekten hoşlanacağını düşünen arkadaşlara ben tavsiye ediyorum.
Severek yapmak.
Yani çocuklardan, yani çocuklara hitap edebileceğini, çocuklarla çocuk olabileceğini, onların dünyasına girebileceğini düşünen arkadaşlara ben okul öncesi öğretmenliğini tavsiye ediyorum. Benimki büyük bir şanstı. Benim kendimle alakalı, alakalı böyle bir keşfim, böyle bir düşüncem yoktu. Ben bunu staja başladıktan sonra fark ettim. Sonra iyi ki seçmişim dedim. Ama bu böyle olmayabilirdi. Yani işini severek, isteyerek yapmayan bir öğretmen de olabilirdim. Çocuklara tahammül edemeyen bir öğretmen de olabilirdim. Bu benim işimi de çok zorlaştırırdı. Eğitim verdiğim çocuklara da yazık olurdu. Onlara çok büyük yazık olurdu.
Evet.
O yüzden ben bilinçli tercihi öneriyorum. Yani iş imkanlarını tabii ki düşünmek gerekiyor. Yani günümüz şartlarında işsiz zaten olmaz.
Kesinlikle evet. Doğru.
Kesinlikle bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor ama biraz da elimizi vicdanımıza koyup yapabilir miyim? Kendimiz için aynı zamanda bunu yapmamız gerekiyor. Yapabilecekleri, ilgi duyabilecekleri alanlara yönelmelerini ben ter, e, öneriyorum o şekilde. Ama okul öncesi öğretmenleri, öğretmenliği düşünen arkadaşlara kesinlikle Yıldız Teknik Okul Öncesi Öğretmenliğini öneririm yani.
Çok teşekkür ederim Betül.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için. Ben de çok keyifli bir sohbet geçirdim. Çok eğlendim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım seçmişimdir.
Çok faydalı olacaktır eminim buna. Yıldız Teknik Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği çok güzel önerilerde bulundun gerçekten. Ee, şimdiden bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Çok güzel bir tercih süreci umarım geçirirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.